Ürünümüz hardware bir ürün. Genelde insanların son dönemlerde yaptıkları en iyi şey software dediğimiz yazılım üzerine çalışmalar yaparken biz biraz daha farklı konulara ele aldık. Aldığımız bütün feedbacklerde oldukça olumlu sonuçlar çıkınca seri üretime karar verdik. Geliştirdiğimiz ürünle musluklarda meydana gelen israfın yüzde altmış sekiz ile yüzde seksen arasında bir tasarrufunu sağlıyoruz.
iki bin on yedi on sekiz yıllarında elektrikli skuterlar Amerika pazarında vardı. Elektrikli skuterların Türkiye'nin de bir ihtiyacı olduğu çok belliydi. Özellikle İstanbul şartlarında. İlk önce bir skuter kiralama sistemi olarak hazırladık. Mühendis bir ekiple biz bunun üretimine başladık. Şu anda hem kiralama yapmak isteyen işletmelere mobil uygulamaları, elektrikli skuterlar ve bir iş modeli sunuyoruz. Hem de son kullanıcıya özel geliştirilmiş skuterları sunuyoruz.
Bu elimde gördüğünüz şey bir idrar stribi. Bu stribin üzerine herhangi birisi tuvalette idrarını yapıyor. Ve buradaki renkli pedler idrara göre renk değiştiriyorlar. Biz de geliştirdiğimiz teknoloji sayesinde bu renkleri tanımlıyoruz. Hem de kullanıcıya çeşitli sonuçlar gösteriyoruz. Örneğin su tüketim seviyesini gösteriyoruz, idrar P H'ını gösteriyoruz işte. Her hafta test alıyorsunuz. Kendinizdeki işte iyiye gidişi görüyorsunuz ya da kötüye gidişi görüyorsunuz. Buna göre tavsiyelerinizde neler yapacağınızı aslında anlıyorsunuz. Birazcık daha yaptığımız şey kendinizi takip edebileceğiniz bir wellness uygulaması. İTÜ Çekirdek'in zihniyeti olarak aslında sadece projeye inanıp da projeleri seçiyor olsalardı biz bugün burada olmazdık. Çünkü o dönemki projemizi komple değiştirdik. Biraz daha ekibe inandıkları için, bizim bir şeyler başarabileceklerimize inandıkları için o dönemden bu zamana bize network anlamında, P R anlamında, bir şeye ihtiyacımız olduğunda alan anlamında çok katkı sağladılar. O açıdan bizim için çok değerli katkıları oldu. Yani altı sene sonrasında bile ben hala buradayım, geliyorum. Ee, bu benim için çok değerli. Yani bu bile İTÜ Çekirdek'in sayesinde bu çekim bile.
Ben kırk altı yaşındayım. Ben ilk başvurduğumda projenin niteliğine bakaraktan kabul edildim. Burada ilk defa akademik olarak da bir eğitim aldık. Bunların da ekstradan yaptığımız işlere çok ciddi katkısının olduğunu gördük işin doğrusu.
Çekirdeğe ilk girdiğimizde arı kovanı kitlesel fonlama kampanyamıza hazırlanıyorduk. Çekirdek mentorlarımızla beraber bu kampanyayı çok başarılı bir şekilde yönettik. Ürünlerimizi son kullanıcıyla buluşturduk ve bu süreçte tüm şirket yapımızdan pazarlama stratejilerimize kadar hepsini mentorlarımızla beraber planladık. Aslında bizi pazara ha- hazırladı diyebilirim. Bir girişimimiz varsa bu girişimi doğru şekilde değerlendirmek için buradayız.